5, 4, 3, 2, 1 ve start verildi. Buraya dikkat. İlk 10 metreye dikkat lütfen. Harikasınız. Haydi bakalım.
Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail, ikinci yılında yenilenen parkurları ve güçlü organizasyonuyla binlerce koşucunun beğenisini kazandı. Maviden Yeşile Bir Yolculuk temasıyla düzenlenen yarış, Gökova Körfezi'nden Datça Yarımadası'na uzanan eşsiz rotalarıyla sporculara deniz, orman ve dağ manzaralarını bir arada sundu. Etkinlik, Marmaris'te sezon sonuna rağmen yoğun bir turizm hareketliliği oluşturdu. Yarışta Anadolu Sigorta'nın 100. yılına özel hazırlanan 100K parkuru dikkat çekerken, 70K, 48K, 30K, 16K ve 5K kategorileri her seviyeden sporcunun katılımına imkan sağladı. Mint Organizasyon Kurucusu Engin Çetinay, bu yıl 1200 kayıtlı sporcuya ulaştıklarını belirterek, etkinliğin bölgeye büyük bir hareketlilik getirdiğini vurguladı.
Herkese merhaba. Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail etkinlik alanındayız. 100K, 70K ve 48K, 30K gönderdik. Biraz sonra da 16K parkurumuzu göndereceğiz. Yaklaşık 1200 kayıtlı sporcumuz var. Bu demek oluyor ki bu hafta sonu Marmaris'e yaklaşık 2000 kişi civarında bir katılım olduğu yönünde. Biz artık zaten bunu eskiden spor turizmi diyorduk ama şu anda artık koşu turizmine döndü. Globalde de geçen sene yaklaşık %35 bir büyümesi var, sizlerin de bildiğiniz üzere. Bu sene Anadolu Sigorta'nın 100. yılı dolayısıyla 100K parkurunu aktif ettik. Kullanılmayan karya yollarını şu anda açtık. Bu koşu gerçekleştikten sonra artık bütün platformlarda aynı zamanda karya yolunun aktif olduğu da gözükeceği için burada insanlar bütün dünyadan parkurun da aktif olduğunu da görecek. Karya yolunda kültür yolunun turizme daha da katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Zaten artık sizin de bildiğiniz üzere bütün dünyada da spordan daha çok turizm olarak anıyoruz bunu. Ben de kendim yılda 12-13 tane organizasyona farklı ülkeye, farklı şehire gidiyorum. O yüzden Marmaris'e de böyle güzel bir etkinlik kazandırdığımız için mutluyum. Buradan işte Anadolu Sigorta'ya, Brooks'a, Marmaris Belediyesi'ne, Ticaret Odası'na, Valiliğe, Kaymakamlığa herkese de teşekkür ediyoruz. Bu çok değerli. Kasım ayındayız. Şöyle bakacak olursanız etrafımızda yüzlerce kişi var. Sezon sonunda bence gayet güzel gözüküyor.
Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, Marmaris Parkuru'nun Anadolu Sigorta'nın 100. yılına yakışan bir organizasyon olduğunu ifade etti.
Bodrum'da biliyorsunuz Bodrum Yarım Maratonu koşmuştuk. Ekim ayında çok güzel başlangıç yaptık. Şimdi Kasım ayında Marmaris'teyiz. Marmaris Ultra Trail'de Anadolu Sigorta'nın 100. yılında güzel bir parkurda. Bodrum'da 5 kilometre koştuk. Burada ilk defa 16 kilometreyi deneyeceğiz. Ben, başkan yardımcılarım, ekip arkadaşlarımla beraber. Bugün önce 16 kilometre koşmaya başlıyoruz. İnşallah eforumuz kalırsa da yarın sabah da 5 kilometreyle yine Marmaris'te güzel bir Aslında recovery koşusu yapacağız. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sevgili Mint Organizasyon'a çok teşekkür ediyorum. Anadolu Sigorta'ya bu güzel organizasyona sponsor olduğu için çok teşekkür ediyorum. 1200 üzerinde sporcumuz var burada. Çok güzel bir şölen düzenleniyor şu anda. Marmaris'in güzel doğusunu, dokusunu, doğasını, denizini, yeşilini, mavisini hep beraber tadacağımız bir etap olacak. 100 kilometre, 48 kilometre, 16 kilometre, 5 kilometre. Aslına bakarsanız Marmaris'in o bütün güzelliklerini hem zemin kotunda yani denize yakın sahil kısmında hem de dağlarında, ovalarında görüyor olacağız. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün sporculara başarılar diliyorum. Kazasız belasız harika bir organizasyon olsun. Sezon sonu dediğimiz bu sarı yaz döneminde Ekim ayında, Kasım ayında ciddi bir sirkülasyon oluyor. Yurt içinden, yurt dışından çok fazla insanımız gelip burada hem konaklıyor hem spor yapıyor. Spor turizminin bölgemize çok ciddi katkısı var. Bütün Muğla genelinde böyle, Bodrum'da böyle, Marmaris'te böyle. O yüzden bu organizasyonların artarak desteklenmesi gerektiğine inanıyorum.
Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü ise organizasyonun hem spor hem turizm açısından büyük önem taşıdığını vurguladı.
Güzel güzel bir organizasyon. İkincisini gerçekleştiriyoruz. Ve buraya Marmaris dışından çok sayıda sporcumuz geldi. Tabii bu işin kendileri açısından spor değeri, bir sağlıklı yaşam aktivitesi değeri olduğu gibi aynı zamanda turizm değeri de var. Hem kendileri başka bir bölge Marmaris'i ziyaret etmiş oluyorlar. Bizim açımızdan da kendilerine ev sahipliği yapmak da bizim için bir turizm faaliyeti. O yüzden bu tip spor organizasyonlarına çok önem veriyoruz. Bunların gelişmesi için de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu koşuda da çok keyifli, uzun rotalarda çok keyifli Marmaris'in çok güzel bölgelerini koşucularımız görecekler. Marmaris'in daha önce görmedikleri yerlerini, belki arabayla geçerken o yoğunluğu, o güzelliği fark edemedikleri yerlerini görecekler. Ben çok keyif alacaklarını düşünüyorum. Ve her sene bu organizasyonun daha güçlü bir şekilde yapılması için elimizden geleni yapacağız. Evet, bu koşu çok güzel bir şekilde inşallah bitecek. Tabii buraya bu sefer gelemeyen mutlaka sporcularımız vardır. Buradaki koşu tecrübelerini buraya bugün koşan arkadaşlarımız paylaştığına eminim. Diğer koşucularımız da bir sonraki koşu için mutlaka gelmek isteyecektir. Ben kendilerini şimdiden davet ediyorum. Yeniden Marmaris'te Nisan ayında olacak. Nisan ayında bütün koşucularımızı bekliyoruz. Marmaris'in keyfini çıkarmaya bekliyoruz.
Bravo, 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 süper, süper, süper. Harika.